Ablanız Nilüfer Hanım'la takipleşti.
Ben teşekkür
Ya bu yani
Neler söylemek istersiniz?
edeyim o zaman size.
Aileye girdi mi tam anlamıyla?
ya bu Instagram'a Instagram'a
Ailenizle tanıştı mı?
Evet, teşekkürler.
böyle bir ya Özge bunu tek bırakamazsın.
İyi akşamlar. Döneyim ama.
Ay, o zaman ben de gidiyorum.
<laughs> Onu da alayım.
Görüşmek üzere.
Kaan Bey, aileye girdi mi tam anlamıyla? Pınar Hanım.
Nerede İyi akşamlar.
O tarz söylentiler işte bu işe sizin ağzınızdan duysaydık gibisinden.
Neyi duymak istiyorsunuz?
Yok, arkadaşım sorusunu.
Ha?
Pınar Hanım ailenizle tanıştı mı?
Ya ta- tabii ki de benim ablamla tanışacak.
Tanıştırdınız mı?
Benim ablam hayatımdaki en önemli insanlardan bir tanesi. Pınar keza öyle. Ya bu Instagram takipleşme artık hangi dönemdeyiz, neye göre neye değer veriyoruz bilmiyorum ama bunlar çok normal şeyler yani. Bunları böyle artık normalleştirelim.
Peki.
Anlatabiliyor muyum? Güzel bir ilişkimiz var. No, nokta yani. Bu üzerine çok konuşacak bir şey yok yani.
Yakın zaman yakın zamanda mutlu bir haber gelir mi?
Ya dostum
Hayır.
İleriye dönük bir düşünceniz var mı?
<laughs> öpüyorum. Yani bunlar bizi ilgilendiren şeyler. Bunlar insanın özelleri. Bu kadar böyle kamera önünde de konuşacak şeyler değiller. Normalleştirelim bunları, olur mu?
Peki, çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Peki, teşekkür ederim.
Recep görüşürüz.
Güzel bir
İyi akşamlar.